İyi misin?
Yani yaşam enerjimi kaybettim galiba.
Ne, Efsun ben, dermatoloğum.
Ne güzel. Ben de Yaşar koçuyum.
Hı?
Yaşam koçuyum. İsmim Yaşar. Kafa gidik ben.
Ne diyor? Bu iyi değil.
Geldi karşıma. Dedi ki ben senden boşanmak istiyorum. Ya dedim nasıl boşanmak istiyorsun? Ne oldu da boşanmak istiyorsun? Dedim şok oldum. Dedim niye? Dedi ki heyecansızsın. Yok efendim macera perest değilmişim de monoton hayatım varmış, rutinlerim varmış. Ya tamam da yani bir anda bunlar söylenince ben de cevap veremedim acaba ne diyeyim?
Sen yaşam koçu değil misin? Ben mi bileceğim?
Yaşam koçluğuyla ne alakası var Şirin? Karıma gidip beni olumla mı diyeyim, ne diyeyim? Lütfen bana bir yardım et. Karım diyorum bak benden boşanmak istedi diyorum. Şirin bir yardım et.
İşte karım boşanmak istiyor. Ben senin karın değilim ki. Sen git karınla konuş.
Allah'tan değilsin. Empati yoksunu kadın. İnsan biraz insancıl davranıp arkadaşına yardım etme isteğiyle yalandan da olsa iki üç kelime söyler be.
Diyet yapmak ister misin?
Yok göbeğimle alakalı bir şey söylemedi. Ondan memnun.
E tamam, benim yapacağım bir şey yok o zaman. Aa.
Başka yorumu olan?
Yok mu? Gerçekten yok. Başka yorumu olan yok mu? Yani şirketin bir eksiği var ve ankete bile yazılmamış mı yani? Böyle mi? Boş mu bakıyorsunuz?
Ne?
Ne o?
Nedir o?
Şirkette cappuccino makinesi yok. Yani benim iş arkadaşlarım bir cappuccino içip ağzının tadıyla, şöyle ağzının kenarıyla da cappuccino demeyecekse bu yaşam nasıl kaliteli bir yaşam olabilir? Efsun Hanım size soruyorum.
Çok haklısınız. Çok haklısınız. Binnur bunu hemen not alalım.
Notunu aldım ben.
Yalnız alınsın çünkü söz uçar yazı kalır. Onun notu alın.
O ben bunu.
Ben karımı özlüyorum da çok.
Yani gerçekten hayret ediyorum, imreniyorum. Bir insan 38 sene ya.
Yaşar 15.
Dolu dolu 15 ama 38 gibi bir 15 hala karısına koşarak gidiyor adam. Benim karım ne yapıyor Efsun Hanım, size özelimi açayım biraz. Kendisi benden uzaklaşıyor şu anda. Benim de gerçeğim bu. Yok vallahi ben gerçeğim bu.
Şu an zamanım ama yeri değil.
Ben anlaşılmıyor ki, bu mesafeden de anlaşılmıyor. Aslında ben kavga etmelerini olumlu buluyorum. Çünkü o da bir paylaşım yöntemi. İçlerindekileri dışa vuruyorlar.
Öyle mi oluyor?
Ne yapıyorsunuz siz orada?
Çok böyle fısıltıyla kavga ediyorsunuz. Duyamadık da biraz yanaşalım, yakınlaşalım dedik be.
Şuna bak ya. Kavga, gürültü, karmaşa ne ararsan var. Kliniğin adı çıkacak senin yüzünden.
Emir haklı. Haklı Emir. Böyle klinik falan yönetilmez. Ya uzlaşın ya dağılın.
Ne bu böyle emir haklı, emir haklı? Kliniğin sloganı mı o?
Emir haklı.
Değil haklı, ben haklıyım.
Arkadaşlar bizi yalnız bırakır mısınız?
Peki.
Konuyu biliyorsunuz. Karıcığım beni bekler. Saat kaç olmuş?
Tabii tabii sen geç kaldın abi. Sen geç kaldın git.
Hadi iyi akşamlar.
Hadi vallahi helal olsun. Adam 38 senedir karısını.
15 Yaşar.
Ya 15 de 38 gibi dolu dolu bir 15. Adam.
Ben de gidiyorum. Gelmek ister misin?
Kaçarak gidersen ben nasıl geleyim? Herkes mi benden kaçıyor? Ben şimdi desem ki karıma üst katta ben de seninle kalsam, karıcığım desem, kedi gibi kıvrılsak hesap da mı bana kaldı? Tamam net konuşayım o zaman. Sen şimdi kendini Emir'le kıyaslama. Emir'le beraber kendi hayatını tanımlama.
Şimdi ben kıyaslama falan yok, öyle bir şey yok. <laughs> Ya yok öyle.
Yok mu? Senin varlığın Emir olmuş. Emir'i ortadan çek, bomboş, dımdızlak kaldın ortada.
Hiç öyle bir şey.
Hayır, lütfen kendini sev, kendini gör, kendini olumla ve kendine iyi bak.
Onu şaşırt. Sen ayrıl ondan. Kaçan kovalanır.
Nasıl ayrıl? Böyle bir şey yok. Hadi ben bu kozu oynadım. Benim karım net bir insandır. Bir anda resmine rest dese ben ne yaparım? Bir de diklenir çünkü böyle resmine rest şeklinde yaklaştığı için ben ona cevap veremem. Kozumuz elimizde patlamasın. Şirincim şimdi ben bir beden dili uzmanı olduğum için yani biraz daha temastan, iletişimden anladığım için yani eğer böyle mabadını dönüp de affedersin yarısını kendini böyle ellerinle kapadıysan eğer topluma kapattım diyorsun kendini. Sohbete kapalıyım.
Ne demek yani o?
Çifte felaket Meteciğim ne demek olacak? Yani diyor ki hem seninle konuşmak istemiyorum hem yanında rahat değilim diyorsun. İletişmek istemiyorum diyor beden dili olarak.
E ben hep öyle duruyorum.
İşte onu diyoruz sana, hep öyle duruyorsun. Kapalısın topluma. İki seans bana gel, ben seni nasıl gevşetiyorum.
Ha Yaşar, Yaşar gelmiş. Yaşar gelsene. Merhaba.
Efsuncu bu nasıl bir tesadüf?
Gel gel. Biz de ders çalışıyorduk.
Emirciğim?
Yaşar. Hayırdır? Sen niye geldin?
Vallahi. Yo yani çok da önemli aslında. Önemli de bir şey oldu. Onun için ben ciddi konuşmaya geldim.
Aa, önemli bir şeyse ben kalkayım gideyim.
Hayır, hayır öyle bir şey yok. Olur mu?
Yok kalkayım gideyim, kalkayım gideyim.
Hayır, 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 hayır. İtiraz istemiyorum. Biz bir aileyiz. Öyle düşünelim.
Evet.
Şimdi her şey bu kadar yolunda giderken bir taraftan da sen bu ülkenin en yakışıklı, en karizmatik, aynı zamanda başarılı, kaliteli ve geleceği parlak bir estetik cerrahısın. Her şey bu kadar yolunda giderken bu çekip gitmek neden? Tıpkı benim evliliğim gibi. Her şey yolunda giderken bir anda laps diye geldi. Ayrılalım dedi. Bana diyor ayrılalım. Ha? Özelime girdi. Pardon, pardon. Ama sen bu şirkete emek verdin. Sen bu şirkete kanınla, terinle, ruhunla. Ama diyorsun ki bana bir hafta uzaklaştırma verdiler. Ben çekeyim gideyim. Oluyor mu be? Ha? Yani her şeyi böyle bir çizip atmak o kadar kolay mı yani? Şirketten ayrılmanı açıkçası istemiyorum. Kendi adıma konuşsam istemiyorum. Aranızda da bir problem varsa iki yetişkin olarak size çift terapisini uygun görüyorum. Karıma da söyledim, kabul etmedi. Dedi ki hipnoz olsa artık kâr etmez dedi yani. Artık biten bitmiş dedi. Giden gitmiş dedi.
Tamam, tamam. Görüşürüz, görüşürüz.
<laughs> Günaydın Binnur. Ne haber?
Aa, günaydın, iyilik senden.
Karım beni iki kere aradı. İki kere aradı ve iki kere açmadım. <laughs> Baksana karım bir, karım iki. İki kere aradı ve açmadım.
Karını karım diye mi kaydettin telefonu?
Bacanak diye mi kaydedeyim? Karım işte yani. Karım diye kaydettim. Aşkım için de artık çok geç biliyorsun, her şey bitti. Ama senin dediklerini yaptım, her şey tıkır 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 işledi. Karım beni bir gün içinde iki kere aradı. Böyle bir şey tarihimizde yok.
Ne oldu anlat bakayım.
Boşanmak mı istiyorsun dedim. Ben de istiyorum dedim. Avukatsa avukat, belgeyse bilgiyse bilgi dedim. Artık yeter, inceldiği yerden kopsun be dedim yani.
<laughs> O ne dedi?
Onun bir yüzü düşer benim. Onun bildiğim bir hali var, gıcık bir hali. Egosunu falan yitirdi. Dedi hayatında dedi, başka biri mi var dedi. Bu ne acele bir karar dedi. Ya dedi bu kadar vazgeçmek kolay mı dedi.
<laughs> Ben ne dedim sana? Binnur bilir.
Vallahi öyleymiş gerçekten. Binnur bilir. İsim soyad gibi bir marka. Binnur bilir. <laughs> Bu saatten sonra dile benden ne dilersen.
Bir kilo Antep fıstıklı baklava, yanına da bir kilo kaymaklı dondurma.
Ya onlar kolay, onlar nimet. Ben sana minnet olarak daha duygusal yani bir özveride bulundum. Ben de sana bir özveride bulunabilirim anlamında.
Minnet flu, baklava daha net.
Ha baklava. <laughs> Bak baklava daha net, doğru, baklava daha net. Peki şimdi sıradaki taktik ne? Ne yapıyoruz?
Aa, bende taktik çok. Şimdi bak, bu akşam eve olabildiğince geç gidiyorsun.
Geç gideyim.
İnanılmaz neşeli oluyorsun. Şöyle karına yarım göz bakıyorsun, bir yarım ağızdan iyi geceler diyorsun, dönüyorsun poponu yatıyorsun.
Ha neşeli geliyorum, geç geliyorum. Biraz yorgunluk da var böyle. <laughs> Aman iyi geceler, zıbarın yatın be. <laughs> Ha, yani gibisine vurup kafayı yatıyorum bu.
Göz teması yok. Güzel bu.
Ordinarius. Aha karım üç. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.